Anlatacağım, anlatacağım her şeyi. Benim buradan bir an önce çıkmam lazım. Tamam mı?
Korkutuyorsun beni.
Hayır, korkma. Önemli bir şey yok, merak etme. Sadece ilgileniyorlar, korumak için yani. Tamam.
Tamam.
Ama benim gerçekten çıkmam gerekiyor buradan Ceren. Yardımına ihtiyacım var. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Bu yüzden aradım zaten seni.
Tamam, bir şey düşüneceğim. Oteldesin değil mi?
Evet.
Bana biraz zaman ver.
Tamam ama acele et. Acele et, tamam mı?
Tamam.
Allah kahretsin. Allah belanızı versin sizin. Bir şey mi oldu? Bir haber mi var?
Geç otur.
Tamam. Oturdum, ne oldu?
Bak bana güven. Başka da soru sorma, tamam mı?
Sürekli böyle söylüyorsun. Yok bulacağım kardeşini, yok öyle, yok şöyle. Kardeşim hala onların elinde. Sen de beni buraya tıktın. Ya yeter artık ya, delireceğim ben. Zorla mı tutacaksın beni burada?
Evet, zorla tutacağım.
Bu işin durulacağı yok Eşref. Yakup Baba çıktı adamın karşısına. Eşref diyor, başka bir şey demiyor.
Eşref'i öldür, kardeşini kurtar.
Bu adam seni istiyor. Seni öldürmeden durmayacak gibi. Seni dediğim yani hepimizi.
Başka?
Yakup Baba fazla ortalarda dolanmasın, dikkat etsin dedi.
Zaten kızı da vermemiş. Bilmiyorum filan demiş.
Aynen kardeşim. Haberim yoktu falan filan numara yaptı.
Tamam, eyvallah.
İstersen geleyim oraya bir konuşalım.
İyi gel, bekliyorum.
İyi geliyorum hadi.
İyi misin?
Ben çok çaresizim. Sarılabilir miyim? Birine ihtiyacım var da.
Olur.
Kardeşime bir şey olmayacak değil mi?
Bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Sonuçlarını göze alamazlar.
Kusura bakma ne olur. Sinirlerim çok bozuldu.
Hakkındır. İçeri geçelim mi?
Eşref nerede?
Otelde değil ki.
Ya sen daha adamın nerede olduğunu bilmiyorsun.
Nasıl öğreneyim? Ya sence bana hesap verir mi sanıyorsun?
Hesap verebileceği biri ol o zaman. Yani senin için neler yapıyor, daha ne yapsın?
Ben bu adamın hiç kimseye aşık olabileceğini düşünmüyorum.
Düşünme, yap.
Hı hı. Geldi, kapatıyorum. Selam.
Kiminle konuşuyordun?
Koruma paketine hesap vermek de dahil galiba.
Gerekirse o da olur. Çok dolanma ortalıkta, hadi çık odadan.
Bahçeye çıkacağım ben.
İstersen gel bir şeyler içelim.
Olur, içelim.
Kahve?
Aslında bir kadeh bir şey içsem mahsuru var mı?
Tabii. Şarap.
Olur.
Sağlığına.
Yaralı olan sensin, senin sağlığına.
Öyle olsun.
Yaran nasıl?
Ha.
Kanıyor.
Pansuman yapmam gerekiyordu, unuttum.
Ben yapabilirim istersen pansuman.
Sen? Sen ne anlarsın?
Depremden sonra ben ilk yardım kursu aldım. Ya ben de bayağı paranoya oldu da bu durum. İstersen kalp masajı bile yapabilirim.
Yok yok, gayet iyiyim şu an.
Tamam mı? İlk yardım malzemesi falan var mı burada?
Doktor Nedim şu alt dolabı bir yere koymuştu, şöminenin yanındaki.
Şuraya mı?
Evet.
Ha. Buldum. Gel istersen otur buraya.
Yapabileceğine eminsin yani.
Cerrahım demedim. İlk yardım biliyorum dedim.
Ben alayım.
Ben hallederim. Ne kadar çok yaralanmışsın.
Doğru. Yaralandım.
Hepsinin de bir hikayesi vardır.
Bu ikisini biliyorsun zaten. Diğerlerini de anlatması pek keyifli değil.
Dinlemek istemezdim zaten. Şimdi biraz canın acıyacak.
Beni bıçaklayan kişi mi söylüyor bunları?
Sen istedin. Ben yapamazdım.
Yapamadın zaten.
Ne yapsaydım? Kalbine mi saplasaydım bıçağı?
Bunu bir an olsun aklından geçirdiğini biliyorum.
Niye böyle bir şey aklımdan geçsin benim? Acıyor mu?
Devam et, devam et.
Tamam. Hayır, neden böyle bir şeyin aklımdan geçtiğini düşündün ki?
Nefret ediyorsun ya benden.
Her zaman değil. Bazen.
Tanımadığın için.
Tanımak istiyor muyum emin değilim.
Senin yerinde olsam ben de benden nefret ederdim.
Neden?
Kötü biriyim ya. Benden daha tehlikelisi de yok.
Bence sen kötü biri değilsin.
Yani evet, tehlikelisin. Ben seni yetimhanede gördüm. Sen kötü biri değilsin.
Nasıl biriyim ben?
Ben senin için kötü biri demezdim. Mutsuz biri derdim. Gamlı. Eskiler derler ya. Gamlı biri. İçinde bulunduğun bu hayattan çok mutsuzsun. Sanki başka bir hayat yaşamak istiyormuşsun gibi. Ne bileyim, bir sabah kalktığında kimseye bir şey söylemeden, çantanı bile almadan çıkıp gidecekmişsin gibi. Yeni bir hayata başlamak için arkanda hiçbir iz bırakmadan. Kimsenin seni tanımadığı bir yerde. Hani böyle kumsalda bir kuma yazı yazarsın, dalga gelir o yazıyı alıp götürür ya. Öyle işte. Hani o yazı hiç yazılmamış gibi, sen hiç orada olmamışsın gibi. Öyle işte.
Ne ara düşündün hakkımda böyle şeyleri?
Bilmem.
Neden böyle düşündün?
Sesinden galiba. Sesinde çok büyük bir yalnızlık var. Yani sanki hiç kimse seni anlamıyormuş gibi hissediyorsun bence. Bitiriyoruz. Tamam. De. Giyinebilirsin.
Eline sağlık.
Çok acıdı mı?
Tahmin ettiğimden az.
Peki sen bana baktığında ne görüyorsun?
Çaresizlik. Hayatın boyunca istemediğin şeyleri zorla yapmışsın. Çığlık atmak istiyorsun ama olmuyor. Sanki birini bekliyor gibisin. Gelip her şeyi yoluna koyacak birini.
Kendim halledemez miyim? İlla birine mi ihtiyacım var?
Herkesin birine ihtiyacı vardır.
Benim yok.
Güçlü görünmeye çalışıyorsun. Değilsin. Şu an sana dokunsam ağlayacağını biliyorum mesela.
Dokunma o zaman. Ağlamak istemiyorum çünkü.
Ağlama da zaten. Hiçbir işe yaradığı yok.
Sen hiç ağlamaz mısın peki?
Ağlamam. Ağlasam da kimse görmez.
Niye? Sizin alemde racon böyle mi?
Öyle. Yoksa güçsüz sanarlar.
En son ne zaman ağladın?
Doğduğumda
O sayılmaz.
başka yok.
Eşref abi kendini rüyaya ihanet edecek gibi hissetmeseydi, o gün orada Nisan'ı öpmek isterdi. Belki hayatında ilk defa bir kadını gerçekten öpmek istemişti. Ama vicdanı onu korkutuyor. İhanetin vereceği pişmanlık azabını kaldırabileceğini düşünmüyordu.
Gideyim ben. Çok sert geldi. İyi geceler. Ne yapıyorsun kızım ya? Sakin.
Yarın mutlaka Afra'yı çıkarmalısın. Önemli bir şey var konuşmamız gereken. Afra'yı halledelim, anlatacağım.
Eşref bir dursana. Kusura bakma, yapmak zorundaydım. Senden başka kimse bakmadı. Ne var, bir şey bulabildin mi? Eşref! Üf!
Sende ders notları var mı diye aradım işte. Ben bu aralar biraz aksattım da. Dur bir saniye canım, kapı çalıyor. Pardon. Ee, efendim?
Ablan evde mi?
Yok, yürüyüşe gitti.
Nereye gider genelde?
Yani aşağıda bir park var, oraya gidiyor. Siz niye gelmişsiniz? Uf! Narin benim kapatmam lazım.
Afracığım geleceğim eve.
Abla Eşref eve geldi.
Ne işi var ya bizim evde Eşref'in?
B- bilmiyorum, seni sordu. Ben de yürüyüşte diye düşündüm. Bir anda parktasın diye ağzımdan kaçtı abla işte.
Nerede olduğumu söyledin mi Eşref'e? Salak mısın kızım sen? Her şeyi berbat ettin. O burada. Kapat. Anladı. Muhbir olduğumu anladı.
Önemli bir mesele hakkında konuşmamız lazım.
Neyle ilgili? Ne var bu dosyanın içinde?
Bizimkilerin seninle ilgili yaptığı araştırma.
Bir şey bulabildiniz mi peki?
Bilmem. Açıp da bakmadım.
Nasıl? Nasıl bakmadın?
Öyle. Sana haksızlık etmiş olabilirim Nisan. Sen her şeye rağmen yanımızda durdun. Bir sürü şey gördün ama gidip polise anlatmadın. Yapabilirdin, yapmadın.
Geldim.
Ben gitsem iyi olacak. Afra evde tek korkmasın şimdi.
Henüz konuşmam bitmedi.
Dinliyorum.
Tamam git hadi.
O gece Eşref abinin yıllardır aradığı rüyanın dudakları dudaklarındaydı. Nisan Eşref abinin kalbinde yeni bir ateş mi yakmıştı? Yoksa yıllar önce yine kendisinin bilmeden yaktığı bir ateşi mi söndürüyordu? Anlamak zor. Üstelik Eşref abi sonunda kavuşmuştu rüyaya. Ama en büyük düşmanı olduğundan habersizdi.